Yeteri kadar. 5 tane. Asayiş ekibi gönderin gözaltımıza.
Gençlik soracak.
Gençlik soracak. Katillerden hesabı gençlik soracak. Umut ölmedi Berkin Elvan. Nereden hesabı? Gençlik, kaçak sarayı kapatacağız. Biz liseliler gençlik kaçak sarayı kapatacağız.
Diyenlerden hesap sormaya geldik. O saray kanla bulanmıştır. O sarayda gizlinin kanı vardır. Berkin Elvan'ın, Ali İsmail Korkmaz'ın, Ethem Sarıçı'nın kanı vardır.